Bize aracın, otomatik vites aracın iç aksamlarını anlatacak. Hadi başla bakalım çocuğum.
Bu anahtarımız.
Evet.
Anahtarımızı takıyoruz. Bir tık, bir tık verdiğimizde elektriğimizi vermiş oluyoruz arabamıza. Ee, ikinci
Hı hı.
tık yaptığımızda da aracımızı çalıştırmış oluyoruz. Ee, P park, şöyle P park, R geri, N boş, boşta da çalışır, D ileri.
Şöyle gösterelim. Evet. Hı hı.
Aracımızın dörtlüleri, e, klima, klimayı buradan açıyoruz.
Evet. Evet.
Sıcak, soğuk, kademeleri, yönleri, e, radyomuzu buradan açıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E,
Ekranı anlatalım.
bu benzin göstergesi, hararet göstergesi.
Evet. Hı hı.
Hararet göstergesinde ışığımız yandığı andan itibaren sağa çekip en yakın zamanda sağa çekip durmamız gerekiyor.
Evet.
Ee, hız, devir saatimiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada da
Evet.
e, bir tık açtığımızda sis, bir tık açtığımızda e, kısa far, ileri ittirdiğimizde uzun far, kendimize çektiğimizde kısa far, sağ sinyal, sol sinyal.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Dikiz aynalarımızın ayağı yeri neresi Tuğşe?
Dikiz aynalarımızın ayar yerini buradan e, left, right olarak, hani İngilizce olarak söylediğimizde buradan ayarlayabiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Solu, sağ aynamız, sol aynamız.
Hı hı. Gösterelim. Dikiz aynamız, iç, iç aynamız hangisi?
İç aynamız bu.
Evet. Peki araç içi aydınlatma lambamız nerede?
Burada.
Evet.
El freni iki tane oluyor. Bir el freni, iki tane, bir el freni, bir de ayak freni olarak.
Fren iki tane var aracımızda. Evet. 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 Gazı gösterelim.
Gazımız da sağ taraftaki gaz oluyor.
Evet. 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 Peki e, silgeçlerimiz nereden çalışıyor?
Silgeçlerimiz de buradan çalışıyor.
Evet. Çok güzel.
E, yönlerimizi ona göre hızını şeyini ayarlıyoruz.
Evet. Tamam. Tamam. Çok güzel. Peki kornamız nerede?
Kornamız da burada.
Evet. Çok güzel. Bizi bilgilendirdiğin için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Şule, Şule Hocam.
<laughs> El salla.
Sizi çok seviyorum.
Ben de seni yavrum.